Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün e, Mi ailesine ait ilginç bir ürün var. Bugünkü kutu açılımımızın konuğu Mi'nin termometre ve nem ölçer olarak kullanılan ürünü. Gayet küçük, kibar, e, güzel bir ürün. Arkadaşlar ürünümüz e, aynı zamanda Bluetooth desteğine sahip. Şimdi biraz ürünün özelliklerine bakalım. Yani uygulamayla kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzda, mobil telefonunuzda veya tabletinizdeki uygulamayla. Üründe neler var? Şöyle biraz daha yakın gösterelim. E, ürün Bluetooth Low Energy adı verilen düşük e, tüketimde bir Bluetooth sistemi kullanıyor. Bu sayede e, telefonunuzla haberleşebiliyor. E, gördüğünüz gibi ölçüm aralığını sıfır ve altmış derece arasında yazmışlar. Ee, yine e, D C iki buçuk voltluk bir üç, e, üç voltluk pardon daha doğrusu bir e, pille çalışıyor. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden hemen kutuyu açalım tamamen. Ürünün kendisine, piline bakalım. Nasıl bir ürün, e, nasıl kullanılır. Şuradan kestik arkadaşlar. Birazdan uygulamasını da indirip telefonumuza nasıl kullanacağını göreceğiz. Şöyle çıkartıyoruz. Görüldüğü gibi minicik, e, yani boyutları dörde dört diyebileceğimiz, e, bir büyüklükte gibi. E, daha fazla değil. Daha büyük değil. Peki kutudan neler çıkıyor arkadaşlar? Şöyle bir kullanma kılavuzu. Başka da bir şey çıkmıyor. Bir de şöyle bir şey çıkıyor. E, bunun tahminimizce yapıştırılabilir ve e, durmasını sağlayabilir bir şey olduğunu düşünüyoruz. Evet, bir duvar veya e, başka bir sabit noktaya sabitleyebileceğiniz yapıştırıcı gibi bir şey. Şuraya takılacağını düşünüyoruz. Bu da bu şekilde yapıştırıp sabitlemenizi sağlıyor. Şimdi e, bakalım şurada arkadaşlar tahminen şununla beraber kurulmayı sağlayacak. Bunu çektiğimizde e, cihazın pili aktif hale gelecek. İçeride küçük bir pil var. Biraz önce bahsettiğimiz gibi. Bu şekilde çalışacak. E, bu arada e, tabii ki Mi ürünü olduğu için bir e, Çin ürünü, e, Çin malı. Şu şekilde. E, şimdi bunu çekiyoruz arkadaşlar. Çektik ve gördüğünüz gibi ürünümüz açıldı. Şu anda bizim bulunduğumuz ortama yirmi yedi buçuk derece ve yüzde altmış nem olarak ölçtü. E, nem ve e, termometre sıcaklık değerini gösteriyor. Santigrat derece olarak gösteriyor. Tahminen application'dan bunu Fahrenheit derecede çevirebiliyorsunuz. yüzde altmış iki nem olarak e, görüyor.
Hemen nem e, bildiriminin yanında da e, bir sembol var. Bu gülen, üzgün, mutlu surat şeklinde e, surat silüetleriyle e, gösteriyor. Bu nem değerinin doğru olduğunu, ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar uygulamasını da indirelim hemen. Uygulamasını indirip uygulama üzerinden deneyelim ürünü. Bu arada kullanma kılavuzuna da biraz bakalım. Kullanma kılavuzunda neler var? Nasıl sabitleyicinizi gösteriyor. Pili gösteriyor. Uygulamayı nereden indirebileceğinizi gösteriyor. Bir Q R kod koymuşlar. Şimdi uygulamamızı indirelim. Evet dostlar. Bir ortamda biraz durdukça bu arada nem değeri yüzde kırka kadar düştü. Sıcaklık da biraz yükseldi. Ee, ne kadar hassas ölçüm yapıyor ve ne kadar doğru ölçüm yapıyor. Tabii bunu birazdan konuşacağız ama değerlendirmenin de çok kolay olduğunu söyleyemem. Şimdi uygulamamızı indirelim arkadaşlar. Şu Q R kodu okutalım. home mi nokta com'a gidiyor. Oradan da direkt App Store'daki uygulamasını atıyor. Uygulama şu gördüğünüz arkadaşlar. Evet. Uygulamamızı indirelim. İndir diyoruz arkadaşlar. Bir Face I D doğrulaması yaptık. Uygulamamız iniyor şu anda. Bakalım bağlantıyı nasıl yapabileceğiz?
Arkadaşlar uygulama indikten sonra uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtığınızda her uygulamada olduğu gibi sizden bazı izinler istiyor. Bluetooth'u kullanmak, e, aygıtlarınıza bağlanmak gibi. Ve e, bir de e, yine her uygulamada olduğu gibi bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Bu Mi Home uygulamasında hesap oluşturuyoruz. E, bu hesabı oluştururken de birkaç seçeneğimiz var. E, şimdi e, bunları göreceksiniz. E, bu seçenekleri. Neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? E, isterseniz mail adresinizle e, kullanıcıya oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz telefonunuzla, isterseniz de Apple hesabınızla, Google hesabınızla, Facebook hesabınızla e, hesap oluşturabiliyorsunuz. Biz e, Apple hesabımızla hesap oluşturalım. Yani daha basit ve e, hızlı olsun işlemler dedik. Ve Apple hesabımızla e, hesap oluşturma seçeneğini seçtik. Burada e, isterseniz size e, mailinizi paylaşmamanızı da sağlayabiliyorsunuz Apple hesabıyla e, bağlanmak. E, bu e, aşamaları, seçenekleri seçtikten sonra otomatik olarak e, size kullanıcınızı oluşturuyor. E, Apple hesabı üzerinden var olan e, şifrenizi de oluşturduğunuz zaman e, giriş yapmış oluyorsunuz. Bir e, Mi Home hesabınız oluyor. Ve bu Mi Home hesabı üzerinden artık e, application'ı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. E, burada ülke seçimi var.
Hesabı oluştururken e, birkaç e, kritik ayrıntı var. Bunları e, unutmamak e, gerekiyor. E, bunları yaptıktan sonra uygulama açılıyor. Uygulamaya e, biraz önce gördüğünüz e, takip etsin etmesin iznini ver, veriyorsunuz. Bu iOS on dört nokta beşten sonra çıktı biliyorsunuz. E, o da önemli bir konu. Bunu yine sosyal medya hesaplarımızda e, bahsedip anlatmıştık. Daha sonra cihaz ekleme bölümü var e, uygulamada. Cihaz ekleme bölümüne giriyorsunuz ve bütün Mi Home uyumlu uygulamalar, Mi'nin e, ürünleri listeleniyor. E, burada arkadaşlar aşağılarda e, Bluetooth'u zaten aktif hale getirmiş olmanız lazım. E, yakında tutmanız yeterli. E, termometre vardı orada gördünüz. Yakında tuttuğunuz anda da e, bağlantıyı sağlıyor. Hemen e, cihazı tanıdı. Etrafında bir Mi e, termometre olduğunu gördü. Bağlantı kurdu ve son ayarları yapıyor. Cihaza bağlanıyor. Doğru standart e, veri iletişimi yapıyor mu diye bakıyor. Her şeyi tamamladıktan sonra her şeye tik atıyor ve size gösteriyor. Daha sonra burada oda seçiyorsunuz. Bunu hangi odaya kuracaksınız e, diye soruyor size. E, Mi Home uygulamasında odaları ayırabildiği için e, oda seçerseniz bu cihazınızı orada gösteriyor. E, odayı seçtik. İsterseniz e, adını da değiştirebiliyorsunuz cihazınızın. Termometrem diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz veyahut da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şu an temperature e, humidity sensor olarak gözüküyor e, cihaz. Ve bittiği zaman da başarıyla eklendi diyor. E, gördüğünüz gibi e, Mi Home uygulaması tamamen Türkçe değil. E, bazı noktalarda Türkçeleştirilmiş gibi bazı şeyleri Türkçe gösterirken bazı şeyleri gösteremiyor. Ve şu anda bağlandı. Artık uygulamamızdan görebiliyoruz. yirmi yedi nokta yedi derece ve yüzde kırk nem var. Şimdi e, uygulamada diğer önemli özelliklerini gösterelim sizlere. Evet, yeniden uygulamamızı açalım arkadaşlar. Uygulamamızı açtığımızda ana ekranda e, favorileriniz içerisinde ise direkt e, bu cihazı görüyorsunuz. Bizim şu anda Mi Home uygulamamızda başka bir cihaz yok. Ona girdiğinizde e, hafif bir bekleme süresi var ve beklediğinizde bağlantı kuruyor. Şu anda kurdu mesela. E, şu anda mevcut sıcaklığı gösteriyor. Onu zaten görmüştük. Arkadaşlar uygulamada aşağıda History diye bir kısım var. E, burada da e, siz bağlantı kurmadan önce application'la o aralarda sıcaklık ve nem değerleri neyse bunları cihaz üzerinde tutuyor ve daha sonra bu şekilde uygulamaya aktarıyor. Buraya girdiğinizde mesela şu anda day kısmındayız, gün kısmındayız. Gün içinde sıcaklık ve nem değeri, e, hangi saat aralığında neredeymiş bunu görebiliyorsunuz. Eğer e, month'a geçerseniz bunu e, aylık olarak görebiliyorsunuz. Daha sonra altı aylık olarak da var. En yüksek ve en düşük sıcaklıkları, E, tarihlerle beraber başladığı andan itibaren, kayıt tuttuğu andan itibaren sizlere gösteriyor. E, böyle bir özelliği var, history özelliği. Ancak bağlıyken verileri aktarabiliyor. E, bu arada e, yeniden çıktığımızda girdiğimizde gördüğünüz gibi bir bağlantı yapması gerekiyor. Bu hafif bekleme eleştireceğimiz noktalardan biri. Yukarıda üç nokta gördüğünüz yerden ayarlara girebiliyorsunuz. Ayarlarda isterseniz yukarıda Fahrenheit dereceye çevirebiliyorsunuz santigrat dereceyi. İsterseniz paylaştan paylaşabiliyorsunuz başka bir kimseyle e, bu ürünü. Onun da görmesini sağlayabiliyorsunuz. E, About kısmında neler e, ürünle ilgili bilgiler var. Baby Mode diye bir e, modu var. Bu modda arkadaşlar eğer sıfır üç yaş arasında bir bebeğiniz varsa onlar için yirmi derece ve yirmi dört derece aralığı, kırk beş ile yetmiş nem aralığı önemli olduğu için bu aralıkların dışına çıktığında size bildirim gösterebiliyor cihaz. E, Baby Mode özelliği de bu şekilde. Arkadaşlar son olarak e, söylememiz gereken bir şey var, onu söyleyelim. Cihaz bizim yaptığımız denemelerde hiçbir zaman yirmi metrenin, e, yirmi metrelik uzaklıktan daha fazla uzaklık olduğunda bağlanmadı, e, akıllı telefonumuza. Yani sınırı yirmi metre civarı. E, biz bunu denedik. E, bu eleştirebileceğimiz şeylerden bir tanesi. Hani Bluetooth'la bir miktar daha fazla bağlanmasını isteyebilirdik. Başka neyi eleştirebiliriz? Wi-Fi ile çalışsaydı daha iyi olabilirdi. Tüm, e, evde çalışabilirdi. E, bu eleştireceğimiz noktalardan bir tanesi. Bir de uygulama bazen hafif, e, takılıyor. İlk senkronizasyonu yaparken özellikle bu history bölümünde datayı almak istediğinizde, verileri görmek istediğinizde gün içinde sıcaklık ne olmuş, nem ne olmuş, oralarda bir miktar takılıyor. Bu iki eleştiri cihaza yapabileceğimiz eleştiriler. Yani, e, Bluetooth bağlantı mesafesinin bizce biraz düşük olması. E, çünkü evin en uç noktasından, e, bağlanamıyorsunuz ama ortalarda sorun yok. E, bir de, e, uygulamanın hafif veri aktarırken yavaş çalışması.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuğu Mi'nin termometre ve nem ölçer e, cihazıydı, Bluetooth bağlantılı. E, ne kadar başarılı olduğuyla ilgili e, şu anda bir iddiamız yok. Yani ölçüm aralıkları doğru mu, doğru kalibrede mi bilmiyoruz. Bununla ilgili e, galiba manuel termometre veya basınç, pardon, e, nem ölçerlerle testler yapıp karşılaştırmamız gerekir. Bununla da ilgili bilgileri sizlerle sosyal medya hesaplarımızda paylaşacağız. Şu anda ekranda sosyal medya hesaplarımızı görebilirsiniz. Takip etmenizi tavsiye ederiz. Ee, biz orada günlük teknoloji haberleri de e, çıkıyoruz E-Kutu olarak. E, takip etmenizde yarar var. E, daha sonra bunun rakiplerinde de birkaç e, rakipleriyle ilgili de test yapmak istiyoruz. Yani yeni videolar çekeceğiz bu ürün ailesiyle ilgili, ürün grubuyla ilgili başka markalardan. Ve bunları sizlerle, sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bugünkü konuğumuz Mi'nin e, termometre ve nem ölçeriydi. Bluetooth olarak, e, Bluetooth'la çalışan. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, lütfen e, takipte kalın. E, Sosyal medya hesaplarımızı mutlaka takip edin. Oradan gerekli ayrıntıları da paylaşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.